Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Yozgat Sorgun'da doğum günü kutlaması sırasında başından vurularak hayatını kaybeden Cumhuriyet Savcısı Özlem Salkım'ın ölümüyle ilgili soruşturma tamamlandı. Savcılık tarafından hazırlanan iddianame kabul edilirken davanın ilk duruşmasının 21 Ocak'ta yapılacağı belirtildi. Yozgat Sorgun'da 24 Mart'ta meydana gelen olayda evinde arkadaş grubuyla doğum gününü kutladığı sırada Cumhuriyet Savcısı Özlem Salkım başından vurulmuş ve 3 gün sonra hayatını kaybetmişti. Olayla ilgili hazırlanan iddianame mahkeme tarafından kabul edilirken ilk duruşmanın 21 Ocak'ta yapılacağı belirtildi. Sorgun Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturmada olay sırasında evde bulunan astsubaylar AM ve MS hakkında taksirle ölüme neden olmak suçundan ikişer yıldan altışar yıla kadar hapis cezası istemiyle iddianame düzenlenerek dava açılırken evde bulunan Özlem Salkım'ın arkadaşı Cumhuriyet Savcısı HA hakkında ise kovuşturmaya yer olmadığına karar verildi. İddianame Sorgun Asliye Ceza Mahkemesi tarafından kabul edildi. Davanın ilk duruşmasının 21 Ocak 2022'de yapılacağı belirtildi. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.